Elazığ'da etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle kapalı olan elli üç köy yolunun on biri ulaşıma açılırken hala kırk iki köy yolunun kapalı olduğu öğrenildi.
Yaklaşık iki hafta aralıklarla Elazığ genelinde etkili olan yoğun kar yağışı ve tipinin ardından kapanan köy yollarının yeniden ulaşıma açılması için Elazığ İl Özel İdaresi Karla Mücadele ekipleri yoğun mesaisini sürdürüyor. Merkez dahil olmak üzere dokuz ilçeye bağlı elli üç köyün yolu geçtiğimiz gün kar ve tipi nedeniyle kapanmıştı. Karla mücadele ekiplerinin sürdürdüğü çalışmalar kapsamında bu elli üç köyün yolunun on biri ulaşıma yeniden açıldı. Ağın, Alacakaya ve Arıcak'ın yanı sıra çalışmaların ardından Keban ilçesindeki kapalı köy yollarına ulaşım sağlanabiliyor. Elazığ İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre şu anda kırk iki köy yolu ulaşıma kapalı durumda. Merkezde bir, Baskil'de sekiz, Maden'de üç, Karakoçan'da üç, Kovancılar'da bir, Palu'da altı ve Sivrice'de yirmi kapalı köy yolunun ulaşıma açılması adına Elazığ İl Özel İdaresi Karla Mücadele ekiplerinin çalışmaları aralıksız devam ediyor.